Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. If Clause'un soru çözümleriyle sizlerle birlikteyiz. Biz zaten size If Clause'u çok detaylı bir şekilde anlattık. Hatta ben önemli noktalara dair ek bir ders yaptım. Hepsini karışık bir şekilde de anlattım. Bu dersimizde de arkadaşlar sizlerle If Clause'un sorularını çözeceğiz. Korkmanız gereken bir konu değil. Zaten belli başlı kuralları siz zaten biliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar sadece şu var. Okuduğunuzu anlayın. Eğer günümüzle alakalı bir olasılık varsa muhtemel, gerçekleşmesi muhtemel 0-1. Günümüzde hayali bir durumsa Type 2, geçmiş zaman varsa da Type 3'e gidiyorsunuz. Arkadaşlar her zamanki gibi açıklama kısmında PDF mevcut. Lütfen soru çözümlerini izlemeden önce PDF'i indirin, bir kendiniz çözün. Bakalım kaç doğru kaç yanlış yapıyorsunuz. Bilmediğiniz kelimeleri çıkarın, gelin derse öyle devam edin. Bu sayede çok daha yüksek bir verim alabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar birinci sorudan başlayalım o zaman. Diyor ki 1970'lere kadar. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Burada geçmiş zaman olduğunu anlamadım mı? Geçmiş zaman olduğunu anladıysam burada zaten Type 3'e gitmem lazım. Yani hiçbir present tense'e benim burada yerim yok. Ayrıca if devamına direkt sağ tarafına peşine will would alamaz. Geçmiş zaman olmayanı da arkadaşlar E'yi de burada eliyorum. Şimdi geçmiş zaman olduğu için arkadaşlar benim Type 3'e gitmem lazım. Type 2 simple past tense ile yapılıyordu. Ama Type 3'te past perfect tense ile yapılıyor. B şıkkı benim burada doğru cevabım. Ama yine de tam okuyup anlamına bakalım. 1970'lere kadar eğer sen Thames Nehri'nde yüzersen veya Thames Nehri'ne girseydin sen hemen bir karnını yıkatmak için, mideni yıkatmak için bir hastaneye gitmen gerekirdi. Type 3, Type 3. İkinci kısımda da çünkü Type 2'lik bir durum yok. B şıkkı doğru. Fakat bazı sorularda Type 2 ile 3'ün birleştiği mix type'lar oluyor. Onlara bakacağız. Burada geçmiş zaman Type 3'te de arkadaşlar biz ne kullanıyorduk? Past perfect tense'leri kullanıyorduk. Eğer 1970'te Thames Nehri'ne girseydin mideni yıkatman gerekirdi. Demek ki kirlilikten bahsediyor. Ne kadar kirliyse artık. Devam edelim arkadaşlar ikinci soru ile. Eğer hükümet invest, yatırım yapmak neye? Renewable, yenilenebilir enerji kaynaklarına geçmişte, tamam, soruyu bana bura çözdürecek. Eğer hükümet eskiden yenilenebilir enerji kaynaklarına daha fazla yatırım yapsaydı, Type 3 olarak buraya not almam lazım. Ve arkadaşlar şıklara geliyorum. A'yı, C'yi, D'yi, E'yi eliyorum. Had invested yapsaydı now, bakın Type 2 ile 3'ü bağlamış. Yapsaydı günümüzde bu kadar sıkıntı olmazdı. Would da burada Type 2. Eğer eskiden böyle yapılsaydı Type 3, günümüzde böyle bir sıkıntı olmazdı. Type 2, B şıkkı arkadaşlar benim burada doğru cevabım. 3.
Eğer o, tamam. The sign of the illness earlier. Eğer hastalığının belirtisini erkenden fark etseydi. Tamam. Yine bir type 3 seziyorum ama okuyalım. O take. Take precaution, önlem almak. O hastalık yayılmadan önlem alabilirdi. Tamam. Geçmiş zaman olduğunu anladım. Spesifik bir olay anlatıyor. Eğer hastalığı daha erkenden fark edebilseydi, fark etseydi type 3. Yani A'yı, C'yi zaten if devamına would almaz elerim. E'yi de eliyorum. Hastalığı fark etseydi yayılmadan önlem alabilirdi ama alamadı. İki kısımda type 3 arkadaşlar. B şıkkı doğru cevabım. Dördüncü soruyla devam edelim. Eğer şirket çalışanlarına daha iyi davranırsa olabilir. Davransaydı olabilir. C şıkkı yine davranırsa günümüzün hayali durumu. Mesela çok kötü bir patron hayal edin. Eğer o işçilerine iyi davranırsa bunu type 2'de veriyorum diye onun iyi davranabileceği bir dünya bile düşünmüyorum. If devamına would almaz eliyorum arkadaşlar. Eğer çalışanlarına daha iyi davranırsa geçmiş ayda yani önceki ayda sıkıntı olmazdı. Tamam, ben buranın kesinlikle type 3 olduğunu biliyorum. Type 3 ise burası ya type 2 olacak arkadaşlar ya da type 3 olacak, ya type 2 ya type 3 olacak. Neden? Başka bir şey 3 ile birleşmiyordu. Yani A'yı da E'yi de eledim. Burada bize şunu diyor arkadaşlar. B'nin de ikinci kısmı type 2'den dolayı eleniyor. Çünkü geçmiş zaman. Burada C şıkkı. Eğer bu şirket çalışanlarına iyi davranırsa, davranan bir şirket olursa, ama böyle bir şey pek mümkün değil çünkü çok katı bir şirket. Geçen ay sorun yaşamazlardı. Şimdi bir daha bakıyorum. Diyorum ki soruya. Ben bu sorunun ikinci kısmından type 3 olduğunu anladım. Değil mi? Geçen ay sıkıntı yaşamışlar, yaşamazlardı. O zaman ne yapıyorum? Type 3'ten dolayı B'yi eledim. D'yi eledim. Değil mi? Burada arkadaşlar şimdi benim ilk kısımda da neleri eliyorum? İlk kısımda da Type 3 ile sadece 2 ve 3 birleşebileceği için E'yi eliyorum. A'yı eliyorum. C şıkkı doğru cevap oluyor. 5. Eğer öğrenciler ders boyunca daha aktif derse katılırlarsa onlar tüm konuları daha rahat bir şekilde öğrenebilir. Değil mi? Şimdi arkadaşlar benim burada neye gitmem gerekiyor? Çok önemli. Eğer öğrenciler derse katılırsa öğrenebilir. Burada bir hayali durum yok. Type 2'ye gitmiyorum. Geçmiş zamanı götüren bir durum yok. If devamına would almaz. A şıkkı arkadaşlar geniş zaman neden? Öğrenci derse katılırsa daha iyi bir şekilde öğrenir. Burada bir olumsuzluk, burada bir hayali durum yok. Şimdiki zamanın gerçekleşmesi muhtemel olan şartı. Altıncı soruyla devam edelim. Eğer çiftçiler hava tahminlerini dinleseydi veya dinlerse onlar beklenmeden fırtınadan, beklenmeyen şekilde gelen fırtınadan etkilenmezdi. Kendilerini koruyabilirlerdi. Yani arkadaşlar burada the zaten belli bir fırtına atıfta bulunuyor. Demek ki bu adamlar etkilenmiş. Hava tahminlerini dinleselerdi type 3, Fırtınadan korunabilirlerdi geçmişte. C şıkkı doğru cevabım oluyor. 7. Hemen okuyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci kısımda ben bir now görüyorum. Yani burası Type 2'de olabilir, Type 3'de olabilir. If the architect, eğer o istenilen müşterilerin istediği doğrultuları iyi anlasaydı şu an çok fazla revize etmesi gerekmezdi. İşi tekrar tekrar yapması gerekmezdi. Demek ki anlamadı, müşterileri doğru dinlemedi. Type 3 ya C ya E. Şu an çok fazla bir tekrar yapması gerekmezdi. Bakın şu an gerekmezdi. Ama şu an gerektiği için de şu anki zamanın hayali durumu, yani mixed type. Geçmişte beni iyi dinleseydin şu an bu durumda olmazdın diyor. 8. Eğer turistler ne yapsaydı arkadaşlar? Takip etseydi neyi? Guide, yani burada rehberin tavsiyelerini dinleseydi veya dinlerlerse onlar ormanda kaybolmazdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Type 3 belli bir olayı anlatıyorsa arkadaşlar zaten bu geçmiş zamandır. E'yi eledim. If devamına would almaz eledim. Zaten arkadaşlar burada da ben geçmiş zaman olduğunu anladığım için neye gidiyorum? C şıkkına gidiyorum. Geçmiş zamandan dolayı. 9. Eğer mühendis, tamam, more time on the project. Projeye daha fazla zaman harcamak. Tamam, projeye daha fazla zaman harcarsa, harcasaydı. Ne yapabilir arkadaşlar? Tüm potansiyel sorunları daha önceden bilebilir. Anlayabilir. Tamam. Şimdi if burada. If devamına bir kere would almıyor. Ben bunu bir elemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada benim hangi tense'lere gidebileceğim önemli. Geri kalan çoğuna gidebiliyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Eğer mühendis projeye yeterli vakti harcarsa sorunları çözebilir. Hayali bir durum söz konusu mu? Hayır. Geçmiş zaman var mı? Hayır. A şıkkı arkadaşlar benim burada gitmem gereken tense'tir. Çünkü arkadaşlar bu olursa bu olur. Yani %99 olacağı için A şıkkı doğru. Ne bir olumsuzluk var, hayali bir durum var ne de bir geçmiş zaman var. 10. soru. Eğer şef doğru malzemeleri kullansaydı yemekte bizim yediğimiz yemek daha iyi olabilirdi. Şimdi arkadaşlar burada demek ki bir yaşanmışlık var. Neden? The yemek diyor. Hani bizim yediğimiz yemek daha iyi olabilirdi. Geçmişte yedik. O zaman type 0'ı 1'i 2'yi elemem lazım. Eledim, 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 eledim. Yani type 3 geçmişin geçmişinde iyi bir malzeme kullansaydı geçmişte yediğimiz yemek daha iyi olabilirdi diyor. 11 ile devam edelim arkadaşlar. Eğer atlet yani yarışmacı receive proper training iyi bir alırsa, iyi bir böyle egzersiz programı yaparsa, iyi bir antrenör bulursa O geçen yıl şampiyonluğu kazanabilirdi. Geçen yıl dediği için burada ben ne yapıyorum? Type 3'e gidiyorum. Eledim, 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 eledim. C şıkkı. Eğer iyi bir antrenör olsaydı kazanabilirdi anlamını arkadaşlar bizde veriyor. 12'den arkadaşlar hemen devam ediyorum. If the manager, eğer menajer takımın endişelerini ciddiye alsaydı, sorunlarını ciddiye alsaydı ne olurdu arkadaşlar? Proje zamanında tamamlanırdı. Fakat arkadaşlar burada gizliden bir tamamlanmadı anlamı var. Yani benim burada geçmiş zaman olduğunu bilmem lazım. Bu proje zamanında tamamlanabilirdi. Şimdi zaten arkadaşlar if burada sağ tarafına will would almıyor. Ne yaptım? Bunu eledim. Şimdi burada ne yapmam lazım arkadaşlar benim? Type 3 benim önceliğim olmalı. Çünkü şu ana dair bir ifade yok. Yani Type 2'de şuna gitmeniz lazım. Hani şu an bu durumda olmazdık. Yani şu an neden imkansız, hayali bir durum olduğunu belli etmesi lazım. Bu da yok arkadaşlar. Demek ki zamanında dinleseydi bu proje zamanında bitebilirdi. C şıkkı benim burada doğru cevabım oluyor. 13. Eğer bilim adamları daha fazla yatırım alırsa veya alsaydı, buna karar vereceğiz arkadaşlar okuyup. Bu probleme yakında bir çözüm bulabilecekler. Gördünüz mü? Demek ki Type 1. Eğer yeteri kadar desteklenirse çözüm bulacaklar. Burada bir sıkıntı yok. If devamına will would almazdı. D'yi eledim. Geçmiş zaman değil. Daha fazla yatırım alırlarsa destek bulacaklar. Bir hayali durum söz konusu değil arkadaşlar. E şıkkında da burası Type 1, burası Type 2. Böyle bir bağlantı yok. 14. Eğer öğrenciler ödevlerini zamanında, tamam. Eğer öğrenci ödevlerini zamanında sunarsa onlar ceza almaz. Gördünüz mü arkadaşlar? Eğer öğrenciler ödevlerini zamanında sunarsa onlar ceza almaz diyorum. Benim de burada arkadaşlar A şıkkına gitmem gerekiyor. Geçmiş zaman değil. Sunsalar ceza almazlardı değil. Peki burada aynı zamanda günümüzün hayali bir durumu da değil. A şıkkı arkadaşlar benim burada daha doğru cevabım oluyor. 15. Eğer şehir yönetimi altyapıyı zamanında Type 3 daha iyi yapsaydı, altyapıyı zamanında daha iyi yapsaydı günümüzde trafik bu kadar problem olmazdı. Type 2 ile Type 3'ün mixi. İlk kısma Type 3 getireceğim arkadaşlar. İkinci kısma da Type 2. B şıkkı zamanında yapılsaydı Type 3 bugün problemimiz olmazdı. Type 2. Devam ediyorum. Eğer hava yolu daha fazla direkt uçuş sunarsa yolcuların havalimanında beklemesine gerek kalmayacak. Geçmiş zaman olduğunu belli etmedi. If devamına will would almaz eledim. Burada arkadaşlar geçmiş zaman olmadığını, hayali bir durum olmadığı için A şıkkına benim burada gitmem daha doğru oluyor. 17 ile devam edelim. Eğer yazılım geliştiricileri beta kullanıcılarından test aşamasındaki kullanıcılarının geri dönüşlerini dinleseydi, ne zaman? Zamanında, yani Type 3 zamanında dinleseydi şu an bu kadar fazla sorun olmayacaktı. Type 3 ile Type 2'nin mixi. Eliyorum, eliyorum, eliyorum. C, B ile C'nin ilk kısmı Type 3 fakat ikinci kısımda Type 2'ye gitmem lazım. B şıkkı.
Devam 18. Eğer müze daha interaktif bir sergi yaparsa, değil mi? Daha interaktif bir sergi yaparsa ne olur arkadaşlar? Daha fazla ziyaretçi alır. Hayali bir durum değil, geçmiş zaman bir durum değil. If devamına would almaz. Bundan dolayı arkadaşlar benim burada A şıkkım doğru cevap oluyor. 19. Eğer fabrika daha sürdürülebilir metotlara geçerse çevresel bir problem kalmaz. Çevresel problemler azalacak. Tamam. Hayali bir durum değil, geçmiş zaman değil. Yine A şıkkına gidiyorum. 20. Eğer yazar, tamam. Ne yaparsa arkadaşlar en çok satan kitabının devamını getirirse, burada getiremeyeceğine dair bir bana imada bulunmuyor. Type 2'ye eliyorum. Geçmiş zaman yok. If'ten dolayı would'u eliyorum. Fanları çok istekli bir şekilde bekleyecek. E şıkkı. Herhangi bir arkadaşlar hayali duruma geçmiş zaman yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki soru çözüm dersinde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.